Kim o?
Dilenci Memo.
Allah versin Allah.
İçeri gireceğim, çekil.
Ne var?
Yahu ne var ne yok, her şey var. 3-5 ne varsa verin hadi.
Aa, vallahi deli mi desem, dilenci mi desem, kaçık mı desem, en iyisi sen kalk gel de kendin karar ver.
Kim kız o?
Lan bana bak, açtırma şimdi bayramlık ağzımı bana.
Aa, bayram bayram diyor ayol, davulcu bu. Ama tokmağı yok.
Ne oluyor lan?
Lanlı konuşma, alırım ayağımın altına ha. İhsan Dalları Bastı adlı adam sen misin?
Evet benim, ne olmuş?
Gel buraya, sana bir şey söyleyeceğim. Gel, gel, gel. Çevir kulağını.
Hı? Ne diyorsun lan sen hergele?
İhsan yapma.
Ne demek yapma lan, küfrediyor bana.
Vur, vur hadi vur, vur hadi buyur vur. Devletin memuruna vur, 6 aydan başlasın. 6 ay ne? Ha, ipe kadar gidersin. İp ne?
6 ay mı? İp mi?
Aynasız mı bu?
Belki de zabıtadır.
Iska, vergi memuru.
Ne? Vergi memuru mu?
Vergi memuru mu?
Bingo.
Hoş geldin, sefa geldin abicim ama yanlış geldin galiba.
Ben yanlış yapmam. Sen benim gözlerime bir bak bakayım, bende yanlış yapacak göz var mı? Ha, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ne bileyim abicim, adını söylemedin ki.
Tayfun desen ne?
Tayfun kim ya?
Ne bileyim ben.
Ben yanlış yapmam arkadaş. Ben bir kere evlendim, yanlış yaptım, bir daha da yapmam.
Alttan al.
Canım hepimiz yaptık aynı yanlışları. İşte ben de bu gulyabani ile evlendim. Alttan al dedin ya canım.
Tamam, uzatmayalım. Ben yanlış yapmam. Devletimiz, <clears throat> yüce devletimiz, sen de önünü ilikle. Geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya. Ha. Devletimiz vatandaşa vergi koydu. Senden ve karından istiyor İhsan.
Karımı karıştırma.
Oğlum devlet vergi istedi mi öyle vermemek olmaz.
Hep veriyoruz zaten.
Hep istiyor, hep veriyoruz. Arkaya dolanıp iki puan alan hep devlet oluyor nedense.
Devlet bunun için büyük zaten, önünü ilikle.
Bu seferki ne vergisi?
Lüks tüketim vergisi. Bu devlet 98'de kaldırmıştı, şimdi tekrar koydu. Bu hortumlama mortumlama mevzularından dolayı çok sıkıntıda. Onun için bütün vatandaşlara tek tek selam ediyor. Özellikle İhsan'a ve karısına dedi, çok selam ederiz, yanaklarından öperiz. Ağanın dedi eli tutulmaz dedi devlet.
Hayır, getiren götüren sağ olsun da lüks tüketimle bizim ne ilgimiz var baba?
Ha, arabası yatı katı olana gitsene sen babam.
Şimdi bu karı uçmuş, İhsan bana baba diyor. <laughs>
Farz-ı mahal.
Anladık, tamam anladık. Sadede gelelim. Şimdi bakanımız açıklama yaptı, duymadınız mı? Helikopteri olan manavda, efendim yatı olan bakkalda verecek bu vergiyi.
Sen o bakanın bahsettiği manavdaki helikoptere binip uçmuşsun biraz. Burada hiç öyle helikoptere, yatak ata benzer bir şey var mı? <laughs> Hey yavrum hey.
O kadar sevinme. Son ey yavrum ey diyen iyi der. Ne iş yaparsın bakayım?
Ne iş olsa yaparım abi.
Gel, Yapar mısın?
Bana bak, küfretme. Devlet mevlet dinlemem, kodumla oturturum.
Koy hadi koy koy hadi devlet memuruna koy da gör gününü ha. 6 aydan başlar. Hatta 6 ay ne? İpe kadar gider. Hatta ip ne? İp ne? Sen ben şey memuru muyum lan? Ne iş yapıyorsan onu söyle.
O kadar çok iş var ki aralarından birini seçemediğim için böyle kararsız oturuyorum.
Günübirlik ne iş varsa yapıyor abi. Ben de zengin evlerine temizliğe gidiyorum.
Peki çocuk var mı çocuk?
6 tane ellerinizden öperler.
Öpmesinler. Öperlerse elim aşınır. Bir de lüksümüz yok diyorsunuz. Lan 6 tane çocuk bu devirde. Yani lüks değil de ne?
Çocuklarımız çalışıyor devlet amcası. 2 tanesi tamirhanede, 3 tanesi mendil satıyor. Bir tanesi okuyup kendini kurtaracağını sanmıyoruz ama sembolik olarak okutuyoruz.
Ben anlamam. Ben devletim. Ben işime gelmeyeni anlamam. Bak bu evin kirasını çok şükür rahatlıkla ödüyorsunuz. Borcunuz harcınız da yok. O orada televizyon var. Hatta bak orada buzdolabı çamaşır makinesi de var. Tüh siz lan utanmıyorsunuz. Hüh. Bunlar lüks değil de ne? Hüh.
Ya ne alakası var? Bu saydıkların lüks mü şimdi yani?
Değil mi? Ha? Değil mi? Daha ne olsun ya? Lüks tabii.
Yok ya!
Bana öyle imalı imalı yok ya. Deme alırım ayağımın altına ha. Devlet çıkarmış bir kere vergiyi. Sizden almayacak da kimden alacak?
Gitsin zenginlerden, iş adamlarından alsın.
Çoğu içeride. Dışarıda kalan tek lüks tüketen sizsiniz. Sizden alacak.
Adalet mi yani şimdi bu?
Adalet değil evet. Af çıkacak 2 ay sonra çıkarlar. Onlardan alırız. Onlar da sizden yine alır.
Yani her halükarda Bana bak, küfretme.
Herhalde çıkacaklar.
Devlet mevlet dinlemem, alırım ayağımın altına.
Ha, hadi vur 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 vur. Vur 6 aydan başlasın. Hatta ipe kadar gidersin. Hatta ip ne? Hatta ip ne? Vereceksin vergini arkadaş.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Buyur al.
Ne oluyor lan?
Bu cebimde.
Bir yaralı döşten gayrı nem kaldı, nem kaldı.